bin altı yüz elli beş yılında Osmanlı'nın heybetli gölgesi Viyana'nın taş duvarlarına vuruyordu. Kara Mehmet Ağa, Padişah dördüncü Murat'ın mektubunu Kutsal Roma Germen İmparatoruna ulaştırmak için elçi olarak gönderilmişti. Ama o sıradan bir elçi değildi. Osmanlı'nın vakur duruşunu, kudretini ve şanını her adımında taşıyan bir adamdı. Viyana Sarayı'nın ihtişamlı kapılarına vardığında saray görevlileri onu bir misafir gibi ağırlamaya hazırlanmıştı. Ancak Mehmet Ağa'nın gözlerinde bir kararlılık, sesinde bir çelik vardı. "Ben içeri girdiğimde," dedi, "İmparator tahtından kalkacak. Kapıda beni karşılayacak, omzumu öpecek. Ben de onun göğsünü öpeceğim. Devleti Aliye'nin hükümdarının mektubu okunurken o ayakta duracak." Sarayda bir sessizlik. Görevliler şaşkınlık içinde birbirine bakıyordu. "Bu nasıl cüret?" diye mırıldananlar oldu. Karşındaki Kutsal Roma Germen İmparatoru. Mehmet Ağa'nın dudaklarında ince bir tebessüm belirdi. "Eğer dediklerim olmazsa ben giderim. Ama bilin ki padişahımız başka türlü gelir." Bu bir tehdit değil, bir gerçekti. Osmanlı'nın gücü, Viyana'nın altın işlemeli salonlarında bile hissediliyordu. İmparator durumu öğrendiğinde bir an duraksadı. Tahtının ağırlığı, tacının gölgesi altında düşündü. Başka çare yoktu. Mehmet Ağa'nın şartlarını kabul etti fakat karşılığında onun da talepleri vardı. "Peki ama mektup gelirken mehter çalsın ve elçinin yanındaki adamlar eteğimi öpsün." Mehmet Ağa'nın gözleri parladı. "Hediye sunarken mehter çalmak adetimiz değildir. Yanımda getirdiğim adamlar ise ümmeti Muhammed'dir. Onlar kimsenin eteğini öpmez." Pazarlık kısa sürdü. Ama her kelime bir zaferdi. Gün geldiğinde Viyana Sarayı'nın kapıları ardına kadar açıldı. İmparator tahtından kalktı. Mehmet Ağa'yı kapıda karşıladı. Omzunu öperken belki de içinde bir gurur çatırdıyordu. Padişahın mektubu okunurken Kutsal Roma Germen İmparatoru ayakta durdu. Her kelime Osmanlı'nın azametini Viyana'nın kalbine işliyordu. Mehmet Ağa başı dik, görevini yerine getirmiş ve arkasında sadece bir elçinin değil, koca bir devletin ihtişamını bırakarak saraydan ayrıldı.